Tabii. Şimdi abi açıldı. İki duraklık bir mesafe abi. Selimpaşa merkezden plaj yolu Duruman. Alışverişten geliyorum abi. Yani Selimpaşa merkezden alışveriş. İki duraklık mesafe plaj yolu Duruman. Akbil ne kadar olmuştu abi? 3-3,5 arası bir şeydi değil mi Akbil? Yani 2018'de başladığımız Silivri turlarına aslında 2017'de de bir kere geldiydim de o çok acemilikti. 2018, 2019, bu da 2020'den geliyor ilk video. Bakalım belki başka videolar da gelir. Selimpaşa'dan alışverişten dönüyoruz abi. İki duraklık yol. Hani mesela gündüz sıcakta bu yolu yürümek çok zor gerçekten. Yani yaz sıcağında yürümek çok zor olabiliyor. Ona katılıyorum abi. Kırmızı ışık. Plaj yoluna geldik bu arada. Şöyle çekelim, kamera alsın. Selimpaşa şu çapraz saat 3 yönünde gözüken yer bisiklet yolu. O sahil bisiklet yolu. Geçen sene çekim yaptım. Saat 3 yönünde oluyor. Açık değil mi? Evet. Şimdi abi devam ediyoruz. Gündüz abi buradan alışverişe gitmek gerçekten çok zor güneş altında. Ama sabah erken saatte ve akşam erken saatte yok efendim araba yoktu da, yok efendim şöyle arabaydı marabaydı yürüyemiyoruz diyen insanlar şu kadarcık mesafe yani.
Ha, hiçbir şey yoksa bisiklet var işte, ne güzel. Şu an Silivri ve Selimpaşa'nın son noktası olan Duruman'a geliyorum abi. Bu meyilin bitimi Celaliye. Ben ileriye gitmeyeceğim, döneceğim tabii. Meyle çıkıyoruz abi. Harika bir yer abi burası, havası temiz. Silivri'nin havası gerçekten İstanbul işine göre çok iyi. Geldik abi.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım. Süreye bakalım abi kaç dakika olmuş. 6,5-7 dakika. Tam tahmin ettiğim gibi. İşte bu kadar.